Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gerçek indirim haberleri almak istiyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, bugün BİM'e gelen tencere, bardak, çeyiz setlerini inceleyeceğiz. İlk ürünümüz, Şef markasından yirmi altı santimetre genişliğindeki karnıyarık tenceresi, fiyatı yalnızca yüz elli dokuz liradır. Evet arkadaşlar, ilk ürünümüz, Tüba markasının katlanabilir elektrikli bisikleti, fiyatı yalnızca dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liradır. Kaydırmaz tavanlı ve kedi temalı ikili mutfak halısı, fiyatı yalnızca yetmiş dokuz liradır. Kaydırmaz tavanlı ve kedi tema kapı önü paspası, fiyatı yalnızca on iki lira elli kuruştur. Arkadaşlar, siz de ürünler ve fiyatları hakkında ne düşündüğünü yorumlara yazmayı unutmayın. Medium ve large bedenleri bulunan, yakası kedili çizgili pijama takımı, fiyatı yalnızca yüz doksan dokuz liradır. Eva taban, flanel kumaş ve otuz sekiz ila otuz dokuz numaraları bulunan kedi desenli ev terliği, fiyatı yalnızca elli beş liradır. Kedi desenli saklama kutusunun fiyatı yalnızca yirmi yedi lira elli kuruştur. Kedi maması kabı, fiyatı yalnızca yirmi dokuz lira elli kuruştur. Arkadaşlar, siz de ürünler ve fiyatları hakkında ne düşündüğünü yorumlara yazmayı unutmayın. Porselen, büyük kuyruklu kedi kupası, fiyatı yalnızca seksen dokuz liradır. Kedili çift cidarlı borosilikat kupa, fiyatı yalnızca seksen dokuz liradır. Biraz daha küçük olan, kedili çift cidarlı borosilikat kupa, fiyatı yalnızca yetmiş dokuz liradır. Starcom markasının iki yıl garantili, kolay taşıma için katlanabilir. R G B aydınlatma. Bluetooth beş nokta sıfır ile kablosuz kullanım. U S B ile şarj edilebilir. Dahili mikrofonlu ışıklı kedi kulaklık, fiyatı yalnızca yüz yetmiş dokuz liradır. Starcom markasının iki yıl garantili, farklı modları ve renkleri bulunan kedi gece lambası, fiyatı yalnızca yüz yetmiş dokuz liradır. Starcom markasının iki yıl garantili bir nokta iki metre uzunluğundaki kedi figürlü kulaklık, fiyatı yalnızca elli dokuz liradır. Jabra markasının iki yıl garantili, toplamda yirmi dört saat bir ömrü bulunan kablosuz kulaklık, fiyatı yalnızca dokuz yüz doksan dokuz liradır. J B L markasının iki yıl garantili mikrofonlu kulaklığı, fiyatı yalnızca dokuz yüz doksan dokuz liradır. Petek üstü ısı yönlendirici, özellikleri ise peteklerin üzerine kurulum gerektirmeden konulabilen ısı ve hava yönlendiricisidir. Kaloriferden çıkan sıcak havayı doğrudan içeri yönlendirdiğinden perde ve duvarların is tutmasını ve ortamdaki ısı kaybını engeller ve fiyatı yalnızca doksan dokuz liradır. ProSmart markasının iki yıl garantili telefon tablet standı, fiyatı yalnızca otuz dokuz lira elli kuruştur. Farklı renkleri bulunan nakışlı havluların fiyatı yalnızca otuz iki lira elli kuruştur. İçi şardonlu, small, medium, large ve X large beden seçenekleri ile termal taytların fiyatı yalnızca elli dokuz liradır. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Ürünler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler.